Pazar günü heyecanlıyız. seksen bir ilde sabah namazı organizasyonu gerçekleştireceğiz. TÜGVA ile beraber yirmi altı tane büyük S T K'mız bir araya geliyor. Ve diyoruz ki ailelerle sabah namazı programı. Çünkü İslam medeniyetinde sabah vakti uyanmanın ve harekete geçmenin vaktidir. Dolayısıyla okullar açılmadan önce istiyoruz ki gençler camiyle, ailesiyle beraber merhaba desin ve bütün bir yılı o bereketle geçirsin istiyoruz. Bundan dolayıdır ki sabah namazı programını organize ediyoruz.
seksen bir il genelinde eş zamanlı olarak.
Evet, tabii birçok S T K'mız yerelde buna destek olacak.
Hı hı.
Ee, ailesiyle beraber gençlerimiz, çocuklarımız belirlenen merkez camilerde e, inşallah sabah vakti bir araya gelecekler. Bu pazar günü. E, çok anlamlı. E, çünkü biliyorsunuz namaz dinin direğidir. E, bu şuur, bu bilinçle beraber inşallah e, organizasyonumuzu harekete geçirmiş olacağız.
Şimdi belirlenen camiler dediniz ama izleyicilerimiz de tabii bir yandan açıklayıcı bir şekilde olması için yani nerede olacak belirleyici derken nasıl bilecekler?
Ya tabii şöyle çok çok uzun bir liste var. E, seksen bir ilde gerçekleşecek. Biz bunları yayınladık, yayınlıyoruz sosyal medya aracılığıyla.
Evet. Nereden erişebilirler? Sosyal medya.
Evet, e, özellikle İstanbul'da Çamlıca Camii Anadolu yakasında, Avrupa yakasında Fatih Camii'nde gerçekleştireceğiz. E, tabii bu, bu pazar günü gerçekleşecek programımız. Bununla beraber e, birçok faaliyeti Türkiye Gençlik Vakfı olarak hayata geçiriyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.